Bugün sizlere Online markasının Switch Plus isimli kalemini tanıtacağım. Kalemin ucu ve klipsi hariç her şey plastikten oluşuyor. Ben alırken mat siyah rengini tercih ettim. Envai çeşit rengi var kalemin. Bakıp zevkinize uygun olanı seçebilirsiniz. Zaten Online markası bu konuda biraz iyi. Hani gövde varyasyonları gayet çeşitli olan bir kalem ve gerçekten aradığınız şeyi bulabiliyorsunuz, kombinasyonu. Ve bu da kişinin alma hevesini arttırabilecek bir şey bence. Sözü fazla uzatmadan üst açıya geçelim ve kalemi yakından görelim. Şimdi ucunu göstereceğim size. Ucu şu kısım, yani grip kısmı ve nib, yani uç ve tutma yeri kısmı. Bu arkadaş oldukça benziyor. Yakından bakarak bence siz de aynı kanıya varacaksınız. Bakar mısınız? Aynı neredeyse. İkisi de Alman firması olduğu için ya şey yeri bile aynı. Yani kesin bir birliktelik, bir üretim birliği ya da bir fason alışverişi var bu olayda. İkisi de Alman markası. Kuvvetli muhtemel bu durum. Şu kapalı halindeki uzunluğu 15 cm kalemin. Böyle açtığımızda da 14 cm oluyor. Şimdi kapağı tekrar kapatıyorum. Kalemin ucu ve klipsi hariç tamamı plastikten olduğundan dolayı çok homojen bir ağırlık dağılımı var. Şuralarda falan ağırlık merkezi. Şuralarda falan böyle. Açıkken bu daha da ortaya kayıyor. Çünkü kapakta da metal kısım var. Şuralarda falan elimde şey yapmakta zorlanıyorum. Çünkü çok oval. Biraz köşeli olsa tutardım. Bu arkada gördüğünüz oval kısımda stylus dedikleri yer. Yani dokunmatik ekranlara bu şekilde dokunmanız için ya da bir şeyler yapmanız için, ama ben burayı daha çok, şimdi siz buradan biraz zor göreceksiniz ama şu şekilde oynamak için sert zeminlerde kalemi sektirmek için kullanıyorum. Daha işlevsel bence. Çünkü üretilme amacına aykırı olarak kayma işlemini pek güzel yapamıyor ekranlarda. Dokunmada bir sıkıntı yok ama dediğim gibi bu kayma işini yapamıyor. Zaten bu şey de benim çok kullanacağım bir kısım değil yani. Telefona ek dokunurum yani parmağımla, çok zor bir iş değil. Onun için ekstra bir araca ihtiyacım yok. Şimdi kalemin ucu uzunca süredir açık size gösterirken de ve yazmadım da bu kalemle şimdiye kadar. Yani bir 4-5 gündür daha doğrusu. Ki deneyelim. Bakın şimdi kefilim yazacak hemen. Yani çünkü Hani bu arkadaşta da bu durum var zaten. Uçları da aynı gibi duruyor. Belki de aynıdır. Hani bu Perkeo da bu konuda çok başarılı zaten. Ve sürekliliği de gayet iyi. Hani kesinlikle hiçbir kesilme yapmıyor kalem. Bakın hani saçma sapan şekillerde tutuyorum. Ona rağmen yazıyor normalde. Şu şekilde. Ve gayet de yumuşak bir yazım var. Ben oldukça sevdim. Herhangi bir atlamada bugüne kadar yaşamadım. Ha bir de şey var söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi. Şu kısım tasarım amaçlı yapılmış sanırım. Çünkü buradan mürekkep tayini yapmak çok da kolay bir şey değil. Arkası boş olmadığı için ışığı alıp hani ışığı geçirip bize içinin boş olup olmadığını gösteremez bu kısım. Yani buradan bakarak anlamak da zaman gösterecek. Çok kolay mı? Bence teoride çok kolay değil. Ben boş tüpü bile ışığa tutup rahatlıkla anlayabiliyorum. Mesela bu konuda bir örnek göstereyim size. Şuradan hemen Lamy. Arkası da boş, önü de boş ki buradan gelen ışık bu tüpün içinden geçsin ve biz görelim ne kadarı dolu ne kadarı değil. Ya da başka bir örnek vereyim. Bu da biraz absürt olsun. TWSBI. Zaten tamamen şeffaf bir kalem. Evet, geldik son sözlere. Yani fiyat performans açısından iyi diyeceğim ama bu durum artık çok değişmeye başladı. Bunu söylemekten biraz çekiniyorum bu yüzden. Hani benim için verimli bir alışveriş olurken bir başkası için çok da karşılanabilir olmayabilir. Bu durumda söylerken benim boğazımı düğümlüyor biraz. Bu yüzden bunu çok söylemek istemiyorum. Fiyatlarını da çok açıklamıyorum kalemlerin. İsimlerini tam veriyorum. Bazen bulabilirsem eğer link bırakıyorum aşağı. Girip bakasınız diye. Çünkü fiyat söylemenin çok bir manası yok. Yani değişecek çünkü. Yani TL cinsinde zaten değişecek. Dolar cinsinin de bize çok alakası yok. Çünkü şundan dolayı kalemler tamamen kura göre gönderilmiyor Türkiye'ye. Bazı üreticiler, hatta çoğu üretici özel fiyatlandırmalar yapıyor bölgelere özel. Bu yüzden de hani en fazla biz ucuza alıyoruz, biz pahalıya alıyoruz diyebiliyoruz. Ve bunun da çok bir anlamı yok. Hani linki aşağıda olur muhtemelen. Kalemle ilgili kapanış cümlelerimi söylemem gerekirse de bir özet mahiyetinde hemen toparlıyorum videoyu. Şimdi şöyle, yazımı oldukça rahat. Evet. Günlük kullanımda yazımı çok iyi. Hani o Perkeo'dan da bildiğimiz tutma yeri uzun yazıma bence pek gitmiyor. Orası biraz daha oval olsaydı şayet bu durum daha farklı olabilirdi ama çok küt bitiyor. Zaten gösterdim de size, gördünüz. Çok küt bitiyor bence. Ve bu yüzden çok uzun yazmaya çok elverişli bir kalem değil.
Ama günlük kullanımda günlük notlar almak için iyi bir kalem. Çantaya atabileceğiniz bir kalem. Tamamen plastik ve mat plastik. Bu siyahı da o yüzden tercih ettim. Yani en kaliteli hissi bu plastik verdi bana. Deneyerek alabilirsiniz. Ben Sirkeci'de Yeni Zaman Kırtasiye'den almıştım. Orada modelleri de var. Bu kalem o kalem mi? Öyle bir kalem değil. Dediğim gibi günlük bir kalem. Yani hani bir de bu olsun kalemi bu aslında. Biraz öyle bir kalem. Bende daha başka bir kalemi de var bu markanın. Hoşuma gittiği için tasarımı kendisini tanımak istediğimden dolayı başka modellerine de şans veriyorum mevcutta. Diğer kalem de ileriki videolarda anlatılacak. O daha hoş bir kalem. Biraz daha fiyatı yüksek bir kalem. Ama çok da hoş bir kalem gerçekten. Neyse, onun videosu geldiği zaman kendisinden bahsederiz. Evet, bugünlük bu kadar. Yine haftaya dedim geçen videoda ama haftaya atamadım. Yoğunluktan dolayı. Kusura bakmayın ne olur. Hızlanmaya çalışıyorum ama bu işe de yeni başladığım için arada tıkanabiliyor nefesim. Antrenman yaptıkça kondisyonum daha da ilerleyecektir. O zaman haftaya eğer saatim durmazsa tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.